Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz Arapçada isim tamlaması. Arapçada arkadaşlar isim tamlaması iki öğeden oluşuyor. İlk olarak e, söyleyebileceğimiz. E, birinci öğeye her zaman mudaf, ikinci öğeye her zaman mudafun ileyh ismi verilir. Birinci öğe Türkçedeki tamlayan, ikinci öğeye e, özür diliyorum birinci öğe Türkçedeki tamlanan, ikinci öğe de Türkçedeki tamlayandır. Gelin şimdi beraber kitabımızdaki örnekleri, verilen e, konuları inceleyelim. Şimdi tabii ne dedik? Birinci kelime mudaftır, ikinci kelime mudafun ileyhtir. Ancak biliyorsunuz mudaf olabilmesi için, mudafun ileyh olabilmesi için kelimeler üzerinde bazı emarelere, e, ne diyelim ipuçlarına ihtiyacımız var. Bir kelime nasıl mudaf olur, bir kelime nasıl mudafun ileyh olur? Bunu göreceğiz şimdi. Arkadaşlar mudafın her zaman nekra olması gerektiğini bilmem gerekiyor. İlk kural olarak mudaf her zaman nekradır. İkinci kaide kural olarak mudaf her zaman e, muraptır. Harekesi değişebilir. Şimdi ne dedik? Birincisi mudaf olan kelime her zaman elif lam takısı olmadan nekra bir şekilde gelir. İkinci kelime, ikinci olarak da ne dedik? Son harekesi değişebilir. Neye göre değişecek bu peki? Cümle içerisindeki konumuna göre değişecek. Yani mudaf o cümlede faile ifade ediyorsa e, failin harekesini alacak. İşte mefulü ifade ediyorsa mefulün bihin harekesini alacak. Mecrur konumdaysa mecrurun harekesini alacak gibi. Örnekler ilerleyen e, dakikalarda zaten vereceğiz, açıklayacağız. E, bu sebeple ve kendisinden sonraki gelecek mudafun ileyhin kuralı sebebiyle bir de hiçbir zaman tenvin alamaz arkadaşlar. Mudaf olan kelime tenvinsiz gelmek zorunda. Yani bu ne demek? Tek harekeyle gelmek zorunda. E, dikkat kısmına bir bakalım. Arapçada bir isim ya da e, belirli kullanılır ya da belirsiz. Evet, bunu biliyoruz zaten. Ya marifedir bir isim ya da nekradır. E, belirlilik alameti olan elif lam takısı, belirsizlik alameti olan işte elif lam takısının olmayıp sonunun harekeleniyor olmasıdır. E, işte bir kelimede elif lam takısı varsa o kelime belirlidir, yoksa belirsizdir. E, ve bunun da göstergesi nedir? Tenvindir. E, isim tamlamasının mudaf olan öğesinin bu kurala uymadığını fark ediniz. Kural nedir? Elif lam takısız gelmesi. Elif lam takısız geldiği için de E, arkada özür diliyorum, elif lam takısız gelmesi ve buna rağmen sonundaki harekesinin tek olması, çift olmaması. Bu neden böyle? Bunu açıklayabilmek için mudafun ileyhe geçmemiz gerekiyor. Mudafun ileyh arkadaşlar her zaman marifedir. Her zaman marifedir. E, ikinci öğesidir e, isim tamlamasının. Şimdi hal böyle olunca elif lam takısı var kendisinden önceki kelimede. Ee, burada bir geçiş söz konusu olacağı için de harekesini her zaman mudafın tek bırakıyoruz diyelim. Bakalım arkadaşlar, mudafın ileyhin bir de değişmez kuralı, bunu söylememiz mutlak olarak şart. Daima mecrurdur. O zaman arkadaşlar daha önceki videolarımızdan hatırlayacağınız üzere e, Arapçada makamlar konusunu işlemiştik. Hareke değerleriyle ilgili bir konuydu. Bu e, Arapçadaki makamlar konusundaki hareke değerleriyle işte mesela damme, mesela fetha, mesela e, kesra. Bunların her birinin altına cümledeki yer alan öğeleri yerleştiriyorduk. Yani biz neyi biliyoruz artık bugün? Fail her zaman dammelidir. Müpteda her zaman dammelidir. Dolayısıyla merfu makamdadır. İşte mef'ulün bih her zaman fethalıdır. Dolayısıyla mansup makamdadır. Harfi cardan sonra gelen kelime her zaman kesralıdır. Çünkü isim mecrurdur. Dolayısıyla mecrur makamındadır. O zaman bugün aldığım bu konuyla mecrur makamına yazabileceğim net olarak bir öğe daha var. Bir cümle öğesi daha var. O da nedir? Mudafun ileyh. Burada aslında tekrar en başa dönüyoruz. E, tüm Arapçada yeni olan öğrencilerin hocam harekeleri nasıl bileceğiz konusu. Aslında harekeleri nahvi öğrendikçe, aldıkça bilebileceğiz arkadaşlar. Çünkü bazı kelimeler muğrapken, yani harekesi duruma göre, konuma göre değişebiliyorken bazı bize yardımcı olacak kelimeler de var ki cümle içerisindeki konumuna göre değil, kendi öğe durumuna göre harekesi belirlidir ve değişmez. Bu nedir? Failin dammeli olması gibi. İşte buradaki mudafun ileyhin fet, özür diliyorum, kesralı olması gibi. Diyelim, uzatmayalım. Şimdi bakalım, burada hemen bir örnek verilmiş. Galemul veledi. Galemul veledi. Şimdi kalem kelimesi mudaf tamlanan cümle içindeki durumuna göre merfu, mansup ya da mecrur olabilir. Ancak biz eğer bir cümle içerisinde vermiyorsak, sadece isim tamlaması olarak veriyorsak genelde mudafın son harekesini dammeli yaparız arkadaşlar. Yani bunu kalemul veled olarak okuruz, veledi olarak okuruz.
Ee, şeye bakalım, mudafun ileyhe bakalım. Mudafun ileyh mecrur. Ne ile? Bil kesra. Kesrasıyla gördüğünüz gibi mecrur. Şimdi tamlamanın türleri diyor. Ee, bakalım. Mesela örnek vermiş. Babul hadikati. Bahçenin kapısı. Bakın mudafun, e, mudaf olan kelimemde elif lam takısı yok. Sonunda tenvini yok. Tek harekeli. E, mudafun ileyh diyebileceğim kelimede elif lam takısı var. Sonu mutlak suretle kesralı. O zaman ben bunu tam bir mudaf mudafun ileyh örneğidir diyorum. Aynı şekilde babu hadikatin. Şimdi arkadaşlar e, Türkçe'de hatırlayacağınızı umuyorum e, dil bilgisi konularında. E, biz isim tamlaması yaparken Türkçe'de e, belirli isim tamlaması ve belirsiz isim tamlaması e, diye ayrım vardı. Yukarıdaki işte belirtili isim tamlamasını ifade ediyor. Yani bizim az önce mudaf mudafun ileyh olabilme örneğini açıklamasını yaptığımızdaki e, o elimizde e, gelen, elimizde kalan şablon bizim belirtili isim tamlaması için kullandığımız metot e, diyelim. Ancak alttaki örnekte verilen ise belirtisiz isim tamlamasını ifade ediyor. Peki fark ne? Fark şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mudafta hiçbir değişiklik söz konusu değil. Ancak mudafun ileyh için elif lam takısı yok ve sonu e, tenvinlenmiş. Yine mecrur. Mecrur olması hususunda hiçbir değişiklik yok. Yine mecrur, sadece elif lam takısı olmadığı için tenvin almış, çift hareke almış. O zaman biz mudafun ileyh'te bu değişikliği gördüğümüzde isim tamlamamıza belirtisiz isim tamlaması diyoruz. Bizim aldığımız kural ve kaideye uygun bir şekilde geldiğinde ise belirtili isim tamlaması diyoruz. Burada verilen cümlenin irabını yapalım. Kitabul ustazi cedidun. Öğretmenin kitabı yenidir. E, cümle isim cümlesidir. Bunu zaten biliyoruz. İsimle başlayan her cümle isim cümlesi, fiille başlayana da fiil cümlesi diyoruz. Bakalım kitabı müptedadır, merfudur, ref alameti sondaki dammedir, ayrıca mudaftır. Şimdi arkadaşlar bir isim cümlesi e, olmasın ki başladığı isme müpteda e, değerini vermeyelim. Yani eğer biz bir isim cümlesinden bahsediyorsak ilk kelime öncelikle mudafta olsa başka bir öğede olsa ilk önceliği isim cümlesi ise cümlemiz nedir? Müpteda oluşudur. Dolayısıyla irabı müptedasından başladık. Şimdi müpteda merfu. Merfu deyince de şimdi mudafın harekesinin de aslında durumu belirlendi. Doğru mu? Çünkü ne demiştik? Ee, şeyler, mudaflar Cümle içerisindeki konumlarına göre hareke alırlar. Mudaflar muğraptır. Yani harekeleri değişebilir. Burada mudafım müpteda konumunda geldiği için damme aldı. Dolayısıyla müpteda merfu, ref alameti sonundaki açık dammedir. Ve aynı zamanda müpteda olan kelime mudaftır. Mudaf olabilmesi için de şartlar yerine gelmiş mi? Evet. Nekra, sonundaki nekra olduğu halde harekesi tek hareke ve konumu müpteda olduğu için de damme almış. Üstaz kelimesine bakalım. Mudafun ileyh demiş. Mecrur, cer alameti sondaki kesra. Şimdi arkadaşlar burada neden direkt mudafun ileyh dedi? Çünkü bu kelimenin mudafun ileyh olmak dışında daha asli bir görevi burada yok. Söz konusu değil. Mudafun ileyh her zaman mudaflar mecrur oluyordu. Sonunda da açık bir şekilde kesrasını görüyoruz. Şimdi bakalım. Bir de şöyle ikisini birden tamlama olarak irap etmiş. Belirtili isim tamlaması demiş. Evet, ne demiştik? Bizim verdiğimiz şablona uyuyorsa, kurallara, kaidelere uyuyorsa belirtili isim tamlamasıdır. Çünkü tamlayanı belirli isim. Neydi belirli isim? Tamlayan kısmının elif lam takılı gelmesi. Gelmediğinde ne oluyordu? Belirtisiz isim tamlaması oluyordu. Ve son olarak cedid haberi geldi şimdi. Haber merfu, ref alameti sondaki damme dedik arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şöyle bakacağım. E, fazlaca örnek vermiş. Bu sayfayı da işleyelim. Ehastu miftahel hadika. Şimdi cümle e, nedir? Fiil cümlesi gördüğünüz gibi. Nereden anladık? Fiille başladığı için cümlemize fiil cümlesi dedik. Şimdi cümle fiil cümlesi. Ehastu mazi fiil, faili bitişik olan taul müteharrike gördüğünüz gibi. Miftahe. Miftahe nesne yani mef'ulün bih konumunda mansup. Bu sebeple mefuller her zaman mansuptur. Nasıl nasb alameti sonundaki açık feta ve mef'ul olmasının dışında bir de nedir? Mudaftır arkadaşlar. Şimdi mudafın harekesinin değiştiğini görüyoruz. Çünkü ne demiştik? Mudaflar muğraptır ve harekeleri değişebilir. El hadika'ya bakalım. Mudafun ileyh mecrur, cer alameti sonundaki kesra. Yine iki olarak almış. Miftahul hadika belirtili isim tamlaması. Çünkü yine e, mudafun ileyh olan kelime belirli. Yani elif lam takısıyla gelmiş. Bir sonraki örneğe bakalım. Celestu fil hadikatil külliye. Fakültenin bahçesinde oturdum. Yine bir fiil cümlesi görüyoruz. E, fiili irab ediyoruz. Mazi fiil, faili bitişik olan e, damir, e, taul müteharrike. Fi harfi cer. Bu sefer mudaf mudafun ileyh yani isim tamlamamız neyden sonra geldi? Harfi cerden sonra geldi. Dolayısıyla aslında mudafın da harekesini tahmin edebiliyoruz. Nedir? Kesra.
Gördüğünüz gibi. Hadiga mecrur celameti kesra mudaf. El kulliye mudafun ileyhi mecrur celameti kesra. E, ne demiş? Mudafun ileyh'te mecrur olmayı gerektirirken e, mudaf olmak başlı başına herhangi bir harekeyi gerektirmemekte. Evet, bunları söyledik. Burada birkaç örnek verilmiş. Burada bir dikkat var. Burada sıralı sıralama oluştururken sözcüklerin Türkçe tamlamaya göre sondan başa doğru sıralandığına dikkat ediniz demiş. Eee Heh, şurası güzel. Şuradaki örnekler güzel. Neden? Çünkü birkaç kelimenin e, tamlaması. Buna Türkçe'de zincirleme isim tamlaması diyorduk. Mesela burada da varmış. Arapçada ikiden fazla ismin bir araya gelmesiyle oluşan tamlamaya zincirleme isim tamlaması denir. Bu da aynı şekilde. Bu tür tamlamalarda belirlilik takısı en sonda yer alan isme eklenir. Diğer isimler bir önceki ismin mudafun ileyhi olarak kesre ile hareketlendirirler. Bakalım örnekten daha iyi anlayacağız. Miftahu babil beyti. Şimdi miftah bizim mudafımız, doğru mu? Evet. Ne demişti zincirleme isim tamlaması için? Sondakine marifelik verilir. Ondan önceki mudafun ileyhe ne yapılır? Sadece kesra değeri verilir ve burada da verilmiş. Evin kapısının anahtarı, işte arabanın kapısının kolu, okulun camının perdesi gibi. E, Gurfetu amidi kulliyetil camiati, üniversitenin, fakültesinin arkadaşlar dekanının odası. Gördüğünüz gibi mudaf ileyh kısmı dörtlü. Özür diliyorum, üçlü. Şimdi nedir? Araf e, gurfetuhu, özür diliyorum. Gurfetu odası. Kimin odası? Amidi kulliyetil camiati. Üniversitenin e, fakültesinin dekanının odası. Dolayısıyla burası yine mudaf. Ne, nekra gelmiş, e, tek harekeli. Amid kesre almış ama elif lam takısı yok. Kulliyeti kesre almış ancak elif lam takısı yok. Ne demiştik? Elif lam takısı mudafun ileyh zincirleme olduğunda en sondakine verilir dedik. Sondakine verdi ve kesrasını yine aldı. Şimdi şu aşağıdaki sayfadan da şurada bakın e, evet siyah yazılmış bir yer var. Buraya bir bakalım. De şöyle bakıyorum hızlıca değineceğimiz bir şey var mı diye. Ee, evet. Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. Nedir? Zincirleme isim tamlamasını işledik. Bir de mudaf olan sözcüğün ikil ya da düzenli eril çoğul olduğunda ikil veya düzenli eril çoğul olan kelimenin sonundaki nun harfi düşürülür.
Bakalım neden düzenli dişil çoğullar demedi? Çünkü düzenli dişil çoğulların sonunda zaten nun harfi yok. Elif ve açık T ile çoğul oluyordular. Bu bilgiyi de unutmayalım. Örneklere bakalım. Hadara muallimani. İki öğretmen geldi. Bunun e, mudafun leyli, mudaf mudafun leyli isim tamlamalı olduğuna bakalım. Hadara muallima el medreseti. Arkadaşlar burada normalde ne var? Nun var. Muallimani. Elif ve nunla ikili oluyor. Ancak mudaf mudafun ileyh olduğunda nunu düşürüyoruz. Aynı şekilde raytu muallimeyni mansup konumda, yukarıda mefulün bih konumundaydı. Muallimeyni, iki öğretmeni gördüm. Buna bakalım. Raytu muallimey el medreseti. İrab'da hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Ne diyeceğiz İrab'da sadece? E, düştüğünde hasfun nun diyeceğiz. İşte mudaf konumuna göre artık ne diyebiliriz? Mesela burada elif olduğu için bunun konumu nedir? Dammedir. Mudaf merfu bi hasfin nun diyeceğiz. Nunun hasfiyle e, merfudur ya da işte mudaf e, merfu bil elif ve hasfun nun, bu şekilde de diyebiliriz. Aynı şekilde burada da yine hasfun nun diyeceğiz. Çoğuluna bir de bakalım. Hadara el muallimu el medreseti. Gördüğünüz gibi normalde burada nunu vardı. Yine burada hasfedildi. Bakalım arkadaşlar. Şuradaki açıklamada mudafun ileyh daima mecrurdur. Mudafun ileyh olan sözcük ikil veya düzenli eril olduğunda hareke kesre değil e, y ile mecrur olduğunu unutmayın demiş. Heh. Şimdi söylemek istediği şey aslında şu arkadaşlar. Mudafta neden e, duruma göre ikil ve çoğulda e, değişebildi? Çünkü mudaf muğraptı. Dolayısıyla merfu konumda olduğunda mudaf işte e, elif ve nun ile ikil olup nunu düşüyor. Mecrur ya da mansup konumda olduğunda ise y ve nunla ikil olup ikili yine aynı şekilde e, nunu özür diliyorum düşüyor. Çoğullar için de aynı şekilde geçerli. Konumuna göre fark etmeksizin nun düşüyor. Ancak mudafun ileyh'te e, böyle bir şey söz konusu değil. Neden? Çünkü her zaman e, kesre ile e, konumlandırdığımız için mudafun ileyhi bunun harekesinin değişmesi ve dolayısıyla e, mesela ikilde elif ve nunla, e, çoğulda vav ve nunla çoğul olması gibi bir durum söz konusu değil. Neden? Çünkü bunlar merfulukta ikil ve çoğulluk alametiydi. Ma- mansup ve mecrur için ortak kullanımda nasıldı? Y ve nunla cezimli y ve nunla gördüğünüz gibi yahut sakin y ve nunla çoğul olma, cezimli y ve nunla da ikil olma ihtimali vardı.
Mudafun ileyh mebni olduğu için onun e, ikil ve çoğul formu bu şekilde olmak zorunda arkadaşlar. E, bu videoyu burada sonlandırabiliriz. E, değinmemiz gereken hususlara değindik. E, diğer örnekleri tabii ki sizler e, bakarak, işleyerek e, konuyu daha da iyi pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.